Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Samsung Grand Neo Plus uygulamaları gizlenmiş, nasıl aktif edilir onu size paylaşacağım. Şu anda gördüğünüz gibi ana menüde dört tane uygulama var. Telefon, ayarlar, Play Store, Sim menü. Evet, uygulamalar nasıl aktif edilir onu size paylaşacağım. Sağ üst köşede görmüş olduğunuz üç tane nokta var. Onlara tıklıyoruz. En altta görmüş olduğunuz gibi gizli uygulamaları göster. Tıklıyoruz. Aynı zamanda bunları seçebiliyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman hangisini işaretlersen ekrana o gelir. Hani kişiye özel de yapabilirsiniz. Uygulamaya özel yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım. Mesela dosyalarım istiyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi dosyalar geldi. Daha fazla kalabalık olmasın diye ana menü tercihli uygulamada seçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Mesela kişiler, mesajlar, bir de fotoğraflar dedim. Tamam dedik. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde gizlenen uygulamalar ana menüye tekrar aktif edebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.